Hepinize selam dostlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Has ya.
Ne oldu?
Oğlum internet az diye çok kötü olur ki şimdi bu video.
Oğlum.
Sesin de kesile kesile geliyor. Bakın ne şartlar altında oynuyoruz mu? Bak. <laughs>
Un video más, mi gente, para perder el tiempo, empecemos.
Oğlum bu ne?
Hastam.
Hele hele. Hele hele.
Gel şey yaptım bize.
Kanka vallahi billahi bende çok... Oha. Bu ana ele bak. Atsana bana balta, bak nasıl gözüküyor.
Aynen çok iyi.
Nasıl gördün oğlum? Bak.
Gördüm oğlum. Kim amına filan.
Yemin ederim bir saat sonra gidiyor oluyor her şey. Bakalım ağaç kırılabiliyor mu? Oha!
Oh siktir.
Oy! Görüyor musun?
Oğlum shader çok iyi lan. Shader çok iyi lan.
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Ne oluyor? <laughs> Otizmli gibi davranma.
Aa kırılıyor lan.
Yarrağımın kap.
Ben de video açayım mı?
Lan! Sen fark etmedin mi?
Balta yapmam lazım.
Allah'ım beni kör et.
Oğlum ağaç yaprakları yok, farkında değil misin?
Aynen aynen. Biliyorum.
Oğlum,
Bir şey yapsana. Sikeyim arkada.
Ana bu ne? Ana.
Ödüm patladı lan.
Oğlum o neydi lan?
O atacağım sana video.
Gördüm arkandaydı. Nasıl şeyde misin?
Lan burada burada burada.
Ney burada?
Oğlum çok gözüküyor lan. Buradaydı.
Başlarda öyle oluyor. Sonradan kayboluyor oluyor bize. Jeff the Killer'larını.
Game onlarsın sikeyim.
Göstereyim sana hangi kılıktaydı.
Ne?
Dur göstereyim sana hangi kılıktaydı.
Ananı sikim bu ne? Oha!
Ama siz bir şey fark ettiniz mi? Bakın arkadaşlar, İsmo yine bu skinle dolaşıyor. Ve ben ise bununla. Hala garip gelmiyor mu sizce? Onun kılığı ya. Bilmiyorum.
Sen sheep dönüşecek misin? Ana. Gerçek haliyle çıktı lan.
Hı?
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Oğlum yeter ama.
Şuna baksana oğlum, internete bak. Oha oha. Flash mısın be mübarek? <laughs> Baka bak kanka baka.
Ne oluyor amına?
<laughs> Nasıl gidiyor?
<laughs> Oğlum çok iyi lan. Gel ev yapalım.
<laughs> Çarpılıyor. Seyyidina.
Atsan. Dönüştürmeden.
Dönüştür. Allahümme salli ala. Bismillah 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 bismillah. Bismillah.
Gül.
Allah. Allahu Ekber. Ben çıktı, yanına gittim. Mı. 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 Mı.
Oğlum.
Mı. Bu ne yapıyor? Me. Me. Oh. Mı değilsiniz. Tamam mı? Kendine iyi bak. O kafa salladı. Yemin ederim kafa salladı. Oh.
Değil mi?
Herobrine eşeğisin lan sen. Öl lan. Geber hain.
Al. Umarım bu onun arkasında olsun. Ha.
İnti e e r n
Ananı
Sikim bu ne?
E misin yoksa? Hı? Söyle neysin? Söyler misin? Ya gelsene gelsene.
Oluyor amına koyayım.
Hayır ya git. Gel bak gel ve öldür bunu.
Nasıl
Öldür bunu. Öldür bunu.
Nasıl öldüreyim amına?
Kanka canımı aldı, görmedin mi ya?
Un video más, mi gente.
O yüzden korktum. Geliyor ya şerefsiz.
Sabah yap Allah'ın aşkına, gece gece ödüm çıkmasın. Yaptım.
Ya korkma mı?
Vallahi bile temin çok korktum, kalbime inecekti. Dönüşürsen gaysin lan. Ödüm çıktı, yemin ederim ödüm çıktı. Sen dönüşmeyin, sen gel buraya. Domuzlar çok dönüşmüyor ha, haberin olsun.
Oğlum yemek yok ya.
Allah belanı versin senin o ya. Domuzlar çok dönüşmüyor ha, haberin olsun. Bir dönüşmüyor dedik hemen dönüşmüyor.
Ulan dönüş.
Kapa burayı.
Oğlum sikeyim.
Kapa burayı bak. Gerizekalı.
Öldürdüm. Ölüyorum.
Ben öldüm.
Yarım kalp, yarım kalp. Allah çarpsın yarım kalp.
Ölmeyin ölmeyin. Ölmeyin, sıkılma. Zehirden ölmeyin. Kanka çok sıkıntılı ya.
Bana 3. Bana oldu. Bana bir tane yatak oldu. Sana yok.
Nasıl yün lazım?
Beyaz amına koyayım nasıl?
Siyah çünkü var burada.
Ay amına.
Ya gene dönüştü ki bu ya.
Ya misin amına koyayım değiştir şu dış görünüşünü, piç misin oğlum?
Ne oldu?
Yoksa bile bile mi yapıyorsun Herobrine şeyi alarak?
Anlamadım.
E benim ama amına.
Oğlum bekle daha doluyor.
Değiştir şu skin'i amına. Herobrine oyuna katıldı mı? Hey.
Ne oldu kanka, ne oluyor?
Nasıl?
Anlamadım.
Ne yaptın ama?
Söylenmedi.
Ne yaptın? Ya vallahi sana vallahi bir daha operatörlüğü vermiyorum ha.
Tamam oğlum tamam, vallahi yapmıyorum. Öldür beni. Öldür beni, gideyim bu şeyden. Oha.
Onun ne arkanda? La burada alo. Ne haber?
Oğlum bu bize vuruyor lan.
Selamünaleyküm. He he vuruyor vuruyor.
Gördün mü hani geldi bizim yanımıza. Vurmak istedi.
Vuruyor oğlum. Kanka dış görünüşünü değiştirsene be.
Niye, ne yaptı?
Oğlum çok çok saçma lan, değiştir şunu amına. Herobrine zannediyorum amına.
<laughs>
Da kullandığım bu. Aa yağmur yağıyor lan.
Asla. Oğlum bu yağmur çok çok iyi, biliyorum bu yağmuru ben ya.
Yağmura bak.
Artık yağmuru kapatmazsın inşallah ya. Oha kanka, evimiz ne güzel şey alıyor. Oha.
Hı? Ne oldu?
Oo şuna bak lan.
Hele bana tost yap yağlısın abi.
Yağlı bir tost.
Abli.
Anima.
Allah belanı versin seni.
Kanka buralara.
Dönüşmedi benim hayvanıma.
Oha.
Bismillah.
Oo iskelet var.
Al al.
Girdim.
Abi bizde torç yok mu torç?
Öldürdüm. Kömür var. Kanka buraya gel. Abo abo.
Abo kim bu abo? Nerede o? Ne oldu? Bir zombiden mi korktun? Oğlum bizim kalkanımız yok ya.
En kötüsü de o. Orada benim.
Kanka yarım buçuk kalbim var, ne diyorsun? Ama ölüyorum vallahi, bir iki kalbim var. İş. Sakın alma bakma şeylerimi.
Aa, var gel.
Aa demir kalmış kör.
Nerede bu? Lan örümcek geliyor bu.
Ben zaten gerçekte örümcekler sevmiyorum.
Öldü.
Bunun yürüyüşünü gördün mü? Ay. Bok böceği.
Kanka buradan bir yere iniyoruz gel.
Yukarıda demir var. Acaba kör olabilir misin?
Oğlum. Ananı creeper geldi. Ananı s**eyim.
<laughs> Ya ben kaçtım.
Triple X triple.
Yani.
Patlayışını hiç gördün mü? Hayır. Siliyor mu? Gel gel. Buraya gel. Kalbim yok valla atlarsan direkt gideyim Allah'a kavuşayım. Aa, silime. Şey yap, kaz bunları. Yaptım. Tamam kaz şeyleri bunları. Aldım. Tamam. Elmas var, tek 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 olur. Elmas bulursa kazmayız, demirimiz yok. Aa, doğru ama. Doğru. Oha. Elmas var ama. Elmas var. Oğlum bir sürü demir çıktı. Çok iyi. Oha. 1.64 demir yok. Sen ne oldu? Kanka şaka yaptım. Oğlum acayip çok arkasından çıktıkça çıkıyor. Zombi mi geliyor? Neredesin bilmiyorum.
Bana yardım etmen lazım.
Geliyorum, çok yakınım. Çocuk öldü.
Oha.
Oy! Bak bak oka bak.
Uy.
Oy! Ben bunun şerefine patlatırım. <laughs> Gel. Oğlum ne olur.
Oo, ölüyorum. Asiktir.
Yarrağımın kafaları.
Oğlum.
Bismillah.
Yallah Turan. Çabuk şuradan bana git. Çabuk çabuk. Zırhma koş.
Ben buradayım, ben buradayım.
Sana mı vurdum ben?
Yarım kalbim var yemin ederim.
O ne lan? Ha, lapismiş.
Yok ya elmas.
Oha amına koyayım.
Yukarıda bir sürü demir var ama gidesim yok. Asla. Su yapamıyor. Neredesin? Ben vallahi bir yerlere gidiyorum ama birazdan Allah'ıma kavuşacağım.
Ben bu tuşlarla oynayamıyorum arkadaşlar ya. Biz arkadaşlar unuttum.
Araba.
Hı.
Allah arkadaşım.
Git internet işi sonra. Oha adamı.
Böyle bir şey var mı ya? Devamlı ya.
Abi önü
Oğlum bıktım sizden. Bıktım sizden ya.
Bu çocuğu. Neyse boşver yat ya. Kim kim amına koyayım?
Oğlum senden korktum.
Kim kim amına koyayım?
Herobrine de gelmiyor.
Dur bayağı sen ben bu
Kanka kapalım videoyu.
Hava çift ya çıkalma.
Dur dur, Herobrine sana bir şey yazacak.
Ananı sikeyim Enderman'de. Oo. Sikerim seni ha.
<laughs>
Hele hele. Kesinlikle sen yapmıyorsun.
Kapalım önce. Lan.
Hangi cam o?
Cevaba kalmıştı daha Nesrin.
Lan. Lan. Dur. Üçüncü en iyi şey. İnşallah çıkartmadım patlar. Amin. Amin. Gel. Nereye? Nereye karşı gel buraya. Please fuck you. Lan bu ne? Ay. Evet arkadaşlar. Yok böyle olmuyor ya. Evet arkadaşlar videomuz oğlum ya. Sen ne bekliyorsun biliyor musun? Kapalamadık ya. Kapalım. Evet arkadaşlar videomuzu beğendiğiniz için evet arkadaşlar videomuzu beğen. Oğlum yeter. Dur ya kapat.
Bakalım. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Ve bugün Best Duo'mla birinci bölümü. Ne güzel bak, ne güzel söylüyordum şimdi. Ne yaptın? <laughs> Neyse hadi kendinize iyi bakın, bye.